Deren.
Gel Merve gel. Bir çekelim be.
Ebe. Ebe.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hacer'in Hayatı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Vallahi bizi soracak olursanız arkadaşlar, ben Gülağaç'tan geldim. Geçerken de Hacer ablaya uğradım. Bir takipçimizin bir isteği vardı. Onu yerine getirdim.
He.
Buradan Müşerref ablaya selamlar.
Kucak dolusu sağ... Diyemedim de bugün dilimde dönmüyor kız.
Bir emanet vardı, onu verdim arkadaşlar. Bir de beş dakika video çekelim dedi Hacer abla.
He.
Ben de çekelim Hacer abla dedim. Ne ördün Hacer abla?
Vallahi ne öyle Merve, hastalığına mücadele ediyor. Biz de öyle.
Yarın betin, benzin, elin yüzün bir değişik olmuş vallahi.
He. Bir tane takipçi yazmış geçen özelden Instagram'dan. Hacer sen nasıl bir olmuşsun, zayıfladın diye.
Vallahi zayıfladın, bir hoş olmuşsun.
He, hastalık bir aydır hastayım. Tansiyon bir yandan, ara hastalığı bir yandan beni yıktı.
Yıktı yıktı. Biz de öyle kız. Bizim Fatma da bir düzelemedi. Kut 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 öksürüyor.
Geçen çocuklar okula gitti. Duramıyorum. Sıtma tutuyor. Duramıyorum, içim bulanıyor.
Bir de hastaneye neyim çıkaydın sağlık hoca?
Hastaneye gittim Gülağaç'a.
Ne dedi ya doktor? Serum mu verdi?
Şöyle adam vardı.
Kız nasıl kalabalık he?
Girdim. Sıra geldi gelecek geldi gelecek.
İyice yıkılacağımdı.
Ben he ben dedim ayakta yıkılacağım. Ben yine bir ilgilenin dedim.
Ya bu ne dediler ya?
Tansiyon yüksek mi? Hastayım mı? Serum takıverdi. Serum takınca cıncık gibi açıldı gözüm.
Ne öreceğim Hacer abla? Üç tane çocuk, ev, geçim, satılacak, giyilecek, yenilecek, yunulacak.
Geç, geçim derdi alınacak, satılacak. He? Üç tane çocuk, kira, ev.
Elektrik, su. Kız geçen bize elektrik üç yüz elli lira gelmiş.
Yakalamaca oynayalım.
Sana kaç geldi?
Tam sana buralara
Benimki iki yüz elli civarı gelir.
Ha, bizim kamera var ya ondan.
yakalamaca değil. Şey oynayalım.
Ha, sizin kamera var. Çok gelir. Yazın daha da çok gelir.
Yani.
Koyu var ya.
Hı?
Bu kuşanınki de mi öyle geliyor bizim gibi?
He, çok gelir.
Kamera açık kalıyor.
Onunki devamlı lamba aynı şey varmış gibi, şey lamba varmış gibi yanıyor sürekli.
Kız bizimki de güç tasarruflu.
He.
Ortalık karanlık oldu mu çok yanıyor. Ortalık aydınlık oldu mu e, sokaklamalar var ya az yanıyor.
He. Bir de ortalık hafif aydınlık oldu mu Merve şey itmez.
Yanmıyor he, yanmıyor.
He. Ne bileyim Allah biz de böyle çoluğuna çocuğuna Merve geldi.
Niye? Say.
Bayağıdır çekim yapmıyorduk.
Yüze kadar say. Yüze kadar mı?
Yani.
Bir.
Yapalım dedik biz de.
He. Herkesin işi, gücü, yemeği, aşı.
Sen say, ben içimden diyeceğim. Sen bir de.
Kız kusmuşsunuz diye sorup duruyorlar değil mi yolda arkadaşlar bakın.
He? He?
İki demeyeceğim, ben diyeceğim.
Valla kus da değilik, dargın da
Küs de değilik, dargın da
Ben dört diyeceğim.
değilik.
değilik. Yani sadece denk
Bir.
He?
gelemiyor.
Aynen.
İki.
Yaz oldu mu mesela her yerde yine bir çarşıda, pazarda
Sen demeyeceğim, ben diyorum. Bir.
Denk geliyorduk aynen.
çekiyor ama.
Geçen perşembe denk geldiydik
İki de.
Ve
mesela. Gideceğim bu hafta perşembeye?
Dört.
valla gidebilirim de. Gidelim.
Sen dört demeyeceksin.
Tamam.
Şeyin olsa.
Ben üç de duracağım.
İşim yok benim.
He.
Bir.
Ben de ha bir şöyle ne bileyim vakit geçsin diye.
Ya yeniden başlamıyoruz. Dörtte kaldık. Ben dört diyorum.
<laughs>
Vakit geçsin diye evde oturmayla da olmuyor Merve.
Sen beş diyorsun. Beş. Üç, üçtü bana.
Kafanı dağıtacağım.
Üç.
Ne ya aynen öyle. Kız hani senden şey aldıydık ya biz.
Ha? Beşti. Beş.
Ne?
Koltuk şeyi, hmm, halı
Altı.
He?
örtüsüyle o nasıl iyi çıktı kız?
Kız adam mesela adam da iyiydi mesela.
Sen altı değil mi? Altı değil. Sen Evet.
Adam da iyiydi vallahi bak nasıl
He.
Bir.
iyi çıktı kumaş ne. Ben şöyle şey bir şey bekliyorum yani.
Bir bir.
Şu başlıklarını geri taksan Merve kirlenir.
İçimden bir dedi. De yedi.
Bir mi?
Kanefenin mi?
He.
Hacer abla ben var ya.
Misafir geldiğinde lafını unutma Merve de şey der.
Dokuz de.
Ne onun adı kirlenir.
On.
Kız Hacer abla ben o örtüyü niye aldım biliyor musun?
On bir.
Bizim makine var ya şöyle ağzına kadar dolu olacak malzeme.
De. On bir de. On bir.
Perdeleri çıkardım mı? Koltukların örtüsünü çıkarttım mı?
Fazla basma makineyi bozar.
He. İşte tek tek atıyorum. O da yedek olsun
Kadının biri
Sen on
diye.
bir şey anladı.
üç anladım.
Ayağıyla basmış yorganı.
On
Kız niye basma?
<laughs> Ayağıyla basmış yorganı.
Kız yorganı yorgan yıkamacıya bir niye yorganı yıkıyor makinede?
Örpüsüzlük. Yani kusura bakman da örpüsüzlük. Ayağıyla basmış. Ayağında çiğne.
Manyak.
Bir yıkamacıya
Yavrum. Ya yıkama kaç lira tutacak en fazla?
işte
Yani kendin yuyamıyorsun, yıkayamıyorsun.
kaç yatasın iki yüz lira, yüz elli lira.
iki yüz lira, yüz elli lira. Ne bileyim valla.
Azat makineyi azat. Valla o olmadı mı şeyim dört ay ben ne çektim Merve, Merve makinesizlik pek zor.
İşte az atıyorum. Ne ya kız ne çekti?
Ha.
Ya.
İşte Merve şahit. Ki annem gile ki Merve'ye.
Say.
Allah razı olsun ama bak bir sebep bir de Allah.
Vallahi.
Hiç şey etme.
<coughs> Vallahi o kadar ona bir dua ediyorum ki o abiye,
Yok.
Buradan selamlar size.
ailesine. Aynen.
Osman abi, Azime abla.
Ee, duyara. Yanlış anlaşılmasın. <laughs> Başka Osman, başka Azime olmasın.
Bak Osman Azime, ha şu mahallelerde var.
Ee, olmasın yani.
Bizim köyden değilmiş arkadaşlar.
Aynen. Kendisi.
De zaten söylüyorduk adamı aslında niye yanlış anladılar anlamadım.
Ya isim benzerliği olabilir ama soyadı değişiydi.
Hı hı. Ee, Yozgatlıydı değil Hacer abla bu.
Hı hı, Yozgatlıydı da şey. Ağzıma da bir şey geldi. Yurt dışında yaşıyorlar.
Hı hı.
Yazın inşallah çay kahve içmeye buyurur gelir.
Amin inşallah gelsinler.
Aynen.
Bize var ya geçen yaz Fransa'dan bir takipçi geldiydi.
Say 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 say. Oradan hayır hayır hayır.
Hacer de o gün sen aramda sen Aksaray'dan dedin ya.
Hayır. Hayır.
He.
Orası deprem Orası deprem diyor.
O kadın da bak çok görüşmek istedi seninle.
Nasip değilmiş abla.
Nasip değilmiş. Kalan bir diğer
Orası deprem.
Vallahi aynen.
seneye.
Seneye ya da belli olmuyor.
Ondan sonraki seneye aynen.
Aynen.
Öldürdü.
Vallahi bizim de bu sene çok takipçi gelecek bize yurt dışından
Say
Aynen.
yazın.
say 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 say.
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Buyurun çıkın çıkın gelin.
Vallahi buyurun çıkın çıkın gelin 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 ama haberli gelin.
Bazı takipçiler de diyor ki Merve hiç bilmediğin insanları eve nasıl alıyor?
Şey yapacağız.
Hiç bilmediğimiz insanlar bizim akrabamızdan daha iyi bize.
Aynen, kendi çevremizden, emmimizden, dayımızdan, halamızdan, atamızdan hepsinden iyi.
Bin kat iyiler, bin kat. Ha.
Sahipleniyor, sana daha bir de akıl veriyor.
Bir,
Yara, yaramıza merhem oldular vallahi bak ne iyi ya.
Ah. Ayağına destek olan var, kostek olanlar da var burada.
Ha.
Ben çok insan tanıdım.
Aynen öyle.
Ben çok insanla konuştum.
İnsan sarrafı oldum de.
Da, dartarım, ölçerim, dartarım. Baktım olmuyor, uzak dururum. Niye böyle yalnızım? Ondan öyleyim. İnsan yaşaya yaşaya her şeyi öğreniyor. Çok şükür öğretiyorlar da.
Yaşadıklarını öğretiyor.
Ha. Sağ olsun öğretiyorlar. Ne bir huyunu öğretiyorlar, suyunu öğretiyorlar, yemeğini öğretiyorlar, içmeni öğretiyorlar.
Ne öğreteceğim acaba?
Paranı da öğretiyorlar. Her şeyini sağ olsun, el sağlığını veriyorlar.
Vallahi hepsinden razı olsun Rabbim. Kanı yolu gibi yol versin. Avuç içlerinize ne kadar dua varsa hepinizin kabul olsun.
Ha. Aynen şu mübarek günde yollarınızı su yolu içsin.
Amin. Amin.
Biz herkesten mesela el aç, açıp da istemiyor. Onlar bize ha aynen fitresi oluyor, sadakası oluyor, zekatı oluyor.
Gönlünden ne koparsa insanlar yardım etmek için. Heh.
Allah kabul etsin.
Amin. Hepimizinkini Hacer abla.
Aynen.
Çocuklar ne öğrenir ya?
Valla çocuklar da Kur'an kursunda, onlar da biz de evde Eylül'üne öyle.
Ne öğreteceğim? Okula gitmiyor mu?
Okula gidiyor canım. Eylül de şu sıra kilo aldı.
Hmm, bayağı eli yüzü şey gitmiş, dolmuş.
Hmm. Evin içinde sıkılıyor. Sıkıldım anne diyor. Bazen bana bir eziyeti diyor.
Bizimki de öyle Hacer abla. Fatma da.
Yalnız kaldığında. Geldim ya da böyle öğreleşiyor.
Evet, yalnızlığı, dinizlik buldu.
Hmm, aynen. Ne bileyim valla.
Ne öğreteceğim Hacer abla?
İki gündür valla yorumlarınıza da cevap vermiyorum. Belki de veriyordum. Veriyordum. Vermiyorum. Yani öyle. Bilin yani. Vereceğim yorumlar var. Yanlış anlamam, vermeyeceğim yorumlar var. Sileceğim yorumlar var. Görmezden geliyor. Onlar da Allah görüyor.
Yani vakti yok arkadaşlar, öyle demek istedi.
Ha, aynen.
Vaktim yok, bakamadım demek istedi yorumlara.
Ha.
Ne öğreteceğim Hacer abla? Vallahi ben de bakıyorum elimden gelince. Icık emoş bakıyor, ıcık ben bakıyorum.
Vallahi cevaplayayım. Bazen Şahin'e cevaplandırıyorum. Kalp atlıyorum. Bazen de o cevaplıyor. Öyle ona da Allah izin verirse telefon alacağım. Çocuğumun telefonu yok.
İnşallah.
Telefonu yok. Telefon istiyor. Şöyle iki.
Ya genç oğlan yani lazım artık.
Aynen. Seni Allah izin verirse Merve şeye salacağım Aksaray'a. Okusun. Kendini kurtarsın.
Ne ya? Dokusun.
Okusun.
Gücün yettiği kadar okutmaya çalışacak abla.
Ha. Ben onu harçlığını da bulurum, şeyini de bulurum. Yeter ki okusun, kendini kurtarsın. Ona hocalık bir yakışır ki.
Yakışır. Eli yüzü düzgün nasıl terbiyeli ama nasıl terbiyeli.
Ee, aynen. Daha bana hiçbir şikayet yahut ki Şahin şöyle, Şahin böyle deyip bir şikayet getirmedi.
İyi yaz.
Hiç, hiçbir çocuğum yani.
Şahin iyi.
Ben övdüğümden demiyorum.
Fatma Derin! Derin!
Emoş ne olur ya.
Vallahi Emoş'ta ne örür durur Emoş'ta. Evde. Akşam da pişireceğim o.
Akşam mı vallahi <laughs> bilmiyorum.
Ben de.
O bilmiyorum, şaşıyorum. <coughs> Yemek bir kişiye de pişiyor, on kişiye de pişiyor.
Vallahi ne pişirecek bilmiyorum. Biz de iki gündür yaprak sarıyoruz Emoş'la.
Dolaba mı?
Dolaba, iki saklama kabına sardım işte naymala.
Ama gevşek oluyor Merve, ben de sarıyorum da.
Niye ki?
Gevşek oluyor. Dolaptan çıkardın mı ya?
Niye kız? Ne öreceğim ama idare edeceğim burada.
Jandarma arabası şeyi dağıtıyor yaşlılara.
Yemek herhalde.
Ne yemek dağıtıyor.
Neyse arkadaşlar, ilerleyen saatlerde görüşelim.
Aynen.
Ben de eve gideyim. Vallahi vakit da geliyor, saat beş olmuş.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hacer ablanın kanalında kalın.
Kus ne değil ha?
<laughs> Ee, videoyu da beğenip yorum yapmayı, bir de hype puanını vermeyi unutmayın. Kanalı öne çıksın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar.
Senin kanal nasıl gidiyor ya?
Benim kanal süper gidiyor. Ee, içerikleri değiştirdim. Editleri değiştirdim. Kaliteli içerikler üretiyorum yani öyle. Elimizden geldiğince üretiyor bağlım, yapıyor.
Görüşürük.
Ne öğrendim Hacer abla, sen ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Merve ile sohbetimiz bitti. Ben şöyle bir sütlaç yaptım. Kıymetli takipçilerim. Ee, göz kararı oruç olduğum için göz kararı e, şeker, göz kararı pirinç. Mutfağım e, karanlık olduğu için orada pişirdim, buraya getirdim. Biraz soluklandı. iki üç dakika. Gayet de güzel oldu. İnşallah tadı da güzel olmuştur. Orucum çünkü kıymetli takipçilerim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Böyle tabaklara ayırayım. Yemeklerimizin yanında. Çocuklar geldiğinde seviyor. Ekseri seviyorlar yani. İkisi de seviyor. Talha biraz yüzünü sevmiyor.
Mutfakta çekim yapacaktım. Kıymetli takipçilerim de biraz karanlık oluyor. Bura aydınlığa hem de tabaklara ayırayım dedim. Dediğim gibi göz kararı yapıyorum ben kıymetli takipçilerim. Her şeyimi. Göz kararı. Şekerini, pirincini göz kararı yaptım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de böyle yani evdeyim. Sabahla e, annemgilden süt getirdiydim. Birazını yoğurda ayırdım. Yoğurt yapayım diye. Ondan sonra birazını da süt şey pardon sütlaç yapayım diye şey yaptım. Yemeklerimizin yanında yedik. Kaşıkları. Çocuklar seviyor. Ben de severim yani. Eşim de sever. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar. Şöyle. Orta boy tencerem yoğurdu. Onda büyük tenceremde bolca yaptım. Kase getireyim. Biraz da kaseye ayırayım. İftarda yerik. Nasip olan buyursun gelsin. İftarda yerik kıymetli takipçilerim. Nasip olan buyursun gelsin. İftarımızı beraber açarız. Beraber sohbet ederek. Ara hastalığını bir atlatamadım arkadaşlar. Mevlam hastalarımıza şifa versin. Şu mübarek günde. Çocuklar seviyor. Ben de severim. Niye bu kadar çok derseniz. Valla çok da şey yapıyor. İniyor yani.
Aslında dün Merve ile e, sohbet ettiydik. Videomda vardı. Videoyu da kısa kestik. Yarısını bugün çekeyim dedim videomu. Hem de tamamlayayım dedim. Allah razı olsun bir ablamdan düşünmüş. Emanetini getirdi. Allah razı olsun. Mübarek günde inşallah kıldığımız namazlarımızı, tuttuğumuz oruçlarımızı, temiz ibadetlerimizi Mevlam kabul etsin. Şöyle sizlere göstereyim kıymetli takipçilerim. Şöyle nasip olan buyursun gelsin, iftarımızı beraber açalım. Beraber soframa buyurun gelin. Kıymetli takipçilerim. Şöyle biraz oturayım. Gelir birazdan okuldan gelir. Belim ağrıdı. Oh. Bugün e, Kadir Gecesi kıymetli takipçilerim. Mevlam ettiğimiz dualarımızı kabul etsin. Namazlarımızı kabul etsin. Hastalarımıza şifa versin. İnşallah seneye de orucumuzu tutarız. Mevlam tüm şeylerimizi kabul etsin. Şu mübarek günde.
Buradan değerli büyüklerim, değerli küçüklerimin Kadir Gece, Kadir Gecesini mübarek olsun diliyorum. Dediğim gibi inşallah dualarımız kabul olur. Eylül okuldan gelsin kıymetli takipçilerim. Akşamdan Şahin aradı. Anne dedi bir mezara gidelim dedi. Yasin-i Şerif okuyayım dedi. Hocadan dedi izin al dedi. on beş yirmi dakikalığına dedi. Ben de tamam oğlum dedim. Sabahına da bir annemgile gittim. Süt getirdim. Birazını yoğurt yap, yapacağım. Soğusun, tencerede duruyor. Birazını da sütlaç yaptım. Çok şükür bin şükür kıymetli takipçilerim. Şükür yani şu mübarek günde. <coughs> Öyle yani. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Mevlam ne diyeyim şöyle. Dert verip derman aratmasın kıymetli takipçilerim. Acı verip de kıvrandırmasın kimseyi şu mübarek günde. Şu ellerimizi açtığımız dualarımız kabul olur inşallah. Namazlarımız kabul olsun. Mübarek günde ne diyeyim yani. Bir bayram var, herkes sevdiğini kutlar. Bir bayram var, garip garip geçirir. Her şeyin çaresi var kıymetli takipçilerim de. Dört taşın altından çaresi yok. Kimsenin kalbini kırmaya gerek yok ama kalp kırılıyor. Öyle bir kırılıyor ki tamir bile edemiyor. Allah deyip yoluna devam ediyor. Ne diyeyim kıymetli takipçilerim? <coughs> Her şeyi gören de Allah, bilen de Allah. Yani Allah'a havale ediyor bir şeyleri. Allah gör, Allah bilsin diyor. Bir hastalığı atlatamadım kıymetli takipçilerim. Sırtım ağrıyor mu? Boğazım ağrıyor mu? Dün bir Gülağaç'a gittim. Bir serum takındım. İğne yaptı doktor. Biraz kendimi topladım. Çok şükür. Ondan. Öyle yani evdeyim. Oruç çok şükür bin şükür. Bu, bu sene de böyle geçti orucumuz.
Neyse arkadaşlar. Birazdan görüşürük. Yani bugün şöyle bir şeylik var arkadaşlar. Yani yanlış anlamam. Konu, bazen bir iyi oluyor videolarımda, mesela iyi çekiyorum. Bazen de bir şöyle bir canım istemez gibi, yanlış anlamam da. Yani şöyle kelimeler ağzımda düğümleniyor bazen kıymetli takipçilerim. Ne diyeyim yani. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar, evet arkadaşlar. Şahin şöyle okuldan geldi. Şöyle şey yapayım, elini yüzünü yıkamaya gitti. Allah razı olsun bir tane öğretmeninden. Ee, öğrencilere böyle kıyafet almış, bayramlık almış. Allah razı olsun, binini bin katsın. Dünyada ne iyi insanlar var. Senin iyiliğini düşünüyor arkadaşlar. <coughs> Allah razı olsun. Şöyle bayramlık almış. Beraber bir açalım. Şu pantolonu Esivak'ten almış. Allah razı olsun. Düşünmüş. Şöyle tişört mü?
Hı hı.
Tişört almış. Beyazlıymış. Genç. Şahin yaşına göre şey yap bulamıyor. Kalıplı. Öyle. Allah razı olsun yani. Belki de beni izliyordur buradan. Ona selam gönderiyorum. Allah razı olsun diyorum. Diyorum yani. Şöyle. Arkasında da şeymiş. Pantolonu da siyah almış. Şahin siyah çok seviyor. Siyah beyazı çok Şahin seviyor. Kendi de şeyi yakışıyor. Allah razı olsun. Düşünmesi yeterli. Dediğim gibi kıymetli takipçilerim, herkesin hayrı oluyor, zekatı oluyor. Allah kabul etsin. Bini, bin, bini bin katsın. Buradan teşekkür ederim.
Anne, das güzel olmuş.
He?
Das güzel olmuş.
Afiyet olsun. Eylül'de sütlaç yiyor. Göstermeyeyim. <laughs> Kızar.
Evet arkadaşlar, şöyle Şahin'e e, öğretmeni bayramlık almış. Allah razı olsun. Çok da güzel oldu Şahin'e. Tam da bedenine uygun. Yani tam almış. Dün almışmış. E, olmamış. Dar <laughs> gelmiş. Ondan sonra beden bedeni tutmuyor bazen. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kıymetli takipçilerim. Allah razı olsun. Evet Şahin.
Herkesin Kadir Gecesi mübarek olsun ablalar, abiler. Şimdi Kadir mübarek olsun.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı olsun tekrardan.
Evet, duyamadım. Evet, duyamadım.
Herkese hayırlı kandiller.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Evet arkadaşlar, biz mezara geldik. Şöyle bayağı bir insan var. Mevlam dualarını, Yasin-i Şerif'ini kabul etsin. Şöyle nasıl çamlar ne dikilmiş burada. Şahin otur oğlum. Birazdan yukarı çıktım, biraz şey ettim. Ondan sonra duamızı edelim. Sen Kur'an kursuna git, oldu mu oğlum? Ay vay, nece insanlar vardı, yalan oldu. Yeni çam şey etmişler, dikmişler. Ya. Otur kızım, otur. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videom da böyle oldu. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.